Bilgisayar teknolojisi kullanılarak hizmetin sunuş yöntemini kentlinin yaşamını kolaylaştıracak şekilde değiştiren çağrı merkezi projesi klasik yöntemin dışına çıkarak kentlinin şifahi taleplerini bir iş emrine dönüştürüyor. Kentli talepleri telefonla konuşma süresi içerisinde çağrı merkezi personelince bilgisayar sistemi üzerinden ilgili birime gönderilmiş oluyor.
Bakın bakın otomatik ödeme var. Emlak vergisi.
Ayhan Bey, gün itibariyle yüz otuz iki lira on beş
yüz otuz iki lira borcumuz var.
Onu da işte ondan yatıramadım.
kuruş borcunuz mevcut.
Çanakkale Belediyesi tarafından Nisan ayında kentliye hizmet vermeye başlayan çağrı merkezi sistemsel özellik gereği kayıtlarında bulunan kentlileri ismiyle hitap ederek karşılıyor. Kişi tanıma özelliği sayesinde T C kimlik numarası esasına bağlı olarak çalışan sistemi sizi tanımamız için bir kez aramanız yeterli.
Öncelikle çevreye duyarlılığınız için teşekkür ederiz. Atık yağlarınızı mahalle muhtarlıklarında ve toplum merkezlerimizde bulunan atık yağ toplama kumbaralarına bırakabilirsiniz. Size yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı? Bir de belediyeye olan borcumu öğrenebilir miyim? Tabii bilgilerinizi kontrol ediyorum.
İyi günler Hakan Bey. Ben yine size nasıl yardımcı olabilirim?
yirmi bir nolu otobüs durağına araba park etmiş şu anda. Ee, minibüsler yanaşamıyor. Ee, gereğini yapılmasını istiyorum.
Öncelikle duyarlılığınız için teşekkür ederim. Şikayetinize konu olan iş yerinizin adres bilgilerini alabilir miyim? Hakan Bey, ilgili birime şikayetinizi aktardım. En kısa sürede sonuçlanacaktır. Size yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı?
Çağrı merkezine ulaşabilmeniz için dört yüz kırk dört on yedi on yedi nolu telefonu tuşlamanız yeterli. dört yüz kırk dört ve Çanakkale'nin plaka kodu birleşiminden oluşan numaranıza sabit telefonlardan ve cep telefonlarından kolayca ulaşılabiliyor. dört yüz kırk dört on yedi on yediyi tuşlayarak çağrı merkezine bağlanabildiğiniz gibi T-Belediye sistemine de erişebilmeniz mümkün.
Bu çok önemli yani. İşte alamayacak olmamız.
Ama Troya Caddesi'ne git, Troya Köprüsü'deki.
Otobüs durağının
Troya,
Ama Troya
önündeki...
Troya Köprüsü durağı yazıyor zaten.
Caddesi'ne git, Troya Köprüsü durağı'daki.
Tamam, o şekilde düzeltiyorum.
Ha. Troya Köprüsü durağı adı, durağın adı da Troya Köprüsü durağı. Şöyle adam şeyler bunu do iyi şey yap. Evet. Troya Caddesi'nde bravo. Troya Köprüsü durağı. Tamam.
Otobüs durağının önündeki çukurdan şikayetçi.
Tamam. Tamam. Tamam.
Peki.
Bu şekilde kaydediyoruz. İlgili birime yönlendiriyoruz şu anda.
İlgili birime gitti.
Evet.
Böylelikle telefonla değil yüz yüze görüşüyoruz.
Şimdi buradan cevap Bir şey görünüyor mu? Sana dönüş oldu.
Çanakkale Belediyesi tüm bu hedeflerin en etkin şekilde yerine getirebilmesi için çağrı merkezinde çalışacak personelin gelişimine büyük önem vermiştir. Çağrı merkezi personelleri belediyecilik ile ilgili bilgi düzeyleri, diksiyon, iletişim becerileri, bilgisayar kullanım düzeyleri, ekip çalışmasına yatkınlıkları ve benzeri konularda bilgi düzeyleri artırılmak suretiyle eğitimlerden geçirilmişlerdir. Hafta içi sekiz ile on yedi saatleri arasında kentliye hizmet veren çağrı merkezimiz hafta içi saat on yediden itibaren ve hafta sonları zabıta müdürlüğü görevlerince yürütülmektedir. Zabıta şikayet hattına da gelen aramalar çağrı merkezi tarafından yanıtlanarak çözümlenmektedir. Nisan ayı sonunda kentliye hizmet vermeye başlayan çağrı merkezi Mayıs ve Haziran ayları verilerine göre yaklaşık onar bin kişiyle görüşme gerçekleştirdi. Ortalama yüzde doksanlık bir başarı elde eden çağrı merkezinin hedefi yüzde yüze ulaşmak.
Bunlarda e, şikayet bırakabiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz ve borç bilgilerinizi e, takip edebiliyorsunuz. Aynı zamanda yapacağınız herhangi bir işlemle ilgili de oradan sonuç e, bilgilerini alıyorsunuz. Örneğin evlenmek istediğinizde ne hangi evraklar lazım diye sorduğunuzda o bilgi evrakların bilgileri size aktarılıyor. E, tabii burada sistem şöyle işliyor. Şikayetler alınıyor, not alınıyor bunlar e, ve ilgili birime aktarılıyor. Hangi birimdense talep. E, bu orada sonuçlanıyor. Yine o birimde sorumlu bir eleman e, te, bu çağrı merkezine geri dönüyor. Sonuçlandırdığına dair ya da neden sonuçlanmadığına dair ya da ne zaman sonuçlanacağına dair bilgileri sunuyor ve e, çağrı merkezi tekrar geri bildirimde bulunuyor vatandaşa.
Çağrı merkezimizde Mayıs ayı verilerine göre dokuz bin altı yüz yirmi sekiz adet başvurunun üç bin yedi yüz yedi adedi yerinde çözülmüştür. Talep ve şikayet sahiplerine ise ayrıca geri dönüş yapılarak bilgilendirme yapılmıştır. Haziran ayı verilerine göre dokuz bin yüz on altı adet başvurunun üç bin dokuz yüz otuz sekiz adedi yerinde çözülmüştür. Talep ve şikayet sahiplerine ise ayrıca geri dönüş yapılarak bilgilendirme yapılmıştır. Genel başarı oranı yüzde doksan civarındadır. Bu kapsamda verilen hizmetler bilgi edinme, istek ve şikayet bırakma, borç sorgulama, faaliyet kayıtları, teşekkür, sekreterya ve dış aramalardan oluşmaktadır.